YouTube kanalımıza yeni bir döneme geçtik. Artık canlı yayınlar yapacağız. Ara ara Türkiye'nin gündemiyle ilgili canlı yayın açacağız. Farklı konuklarla yapacağız bunu. Bazen ben tek başıma, bazen de konuklara sorarak bu yayını gerçekleştireceğiz. Bu akşamki konuğumuz değerli arkadaşım, gazeteci arkadaşım, bu konuların gerçekten uzmanı, gündemi de yakından takip ediyor. Hüseyin Alemdar, gazeteci Hüseyin Alemdar bizimle birlikte. Türkiye'nin gündemiyle ilgili hem siyasi hem de bugün ne konuşuluyor bu konuları kendisine soracağız. Tabii öncelikle bu birkaç saattir ya da bayağı bugün Leman konusu konuşuldu. Leman dergisi, haftalık mizah dergisi. Öncelikle ben bir giriş bilgisi vereyim size. Leman dergisi haftalık bir mizah dergisi dediğimiz gibi bugün, yani bugünkü sayısında şöyle bir karikatür çizmiş. Hazreti Muhammed'i ve Hazreti Musa'yı karikatürize etmiş. Hazreti Muhammed selam aleyküm diye altına konuşturuluyor. Diğer taraftan Hazreti Musa ise aleyhem şalom diye konuşturuluyor ve bunların kurulduğu sahne bir savaş alanı sahnesi. Böyle bir karikatür düştü sosyal medya Leman dergisine ait. Bununla ilgili tabii bayağı bir tepki geldi. Operasyonlar düzenlendi, soruşturma başlatıldı. Gözaltına alınanlar var. Yurt dışında olduğu için hala gözaltına alınmayı bekleyenler var.
Şu ana kadar 6 kişi hakkında gözaltı kararı verildi diye biliyorum.
Hüseyin, son durum ne? Şu an neler oluyor? Kimler gözaltına alındı? Kaç kişi gözaltına alındı? Bir son bilgileri alabilir miyiz senden?
Bu derginin yayınıyla alakalı hem imtiyaz sahibinin hem genel yayın yönetmeninin hem de eser sahibi diyorlar da nasıl bir eser onu da tartışmak lazım. Onlar hakkında gözaltı kararı verildi. Bir kısmının gözaltına alındığı, iki kişinin ise yurt dışında olduğu tespit ediliyor. Şu an İçişleri Bakanlığı, Adalet Bakanlığı.
Hüseyin, seni böleceğim. Seni böleceğim. Az önce biz canlı yayını açtık. Bir teknik arızayla karşılaştık. Teknik bir sorunla karşılaştık. Arkadaşlarımız ses konusunda sesimizin gelmediğini söylemişlerdi. Ben tekrar sormak istiyorum. Sesimiz iyi geliyor mu? Var mı bir sorun? Lütfen bunu yorumlarda belirtin. Çünkü eğer bir seste bir sorun varsa yayını kesmek zorunda kalacağız. Lütfen sen devam et Hüseyin. Biz arkadaşlarımızdan bekliyoruz. Evet, şu an geldi. Yorumlar. Seste bir sorun yokmuş. Gayet net duyuluyoruz.
Sen kaldığın yerden devam edebilirsin.
Şimdi iki kişinin yurt dışında olduğu bilgisi paylaşıldı. İçişleri Bakanlığı, Adalet Bakanlığı bu gece uyumuyor Mehmet.
Evet.
Bu gece uyumuyorlar. İçişleri, Adalet, gözaltılar var. Çeşitli görüntüler de sosyal medya aracılığıyla basınla da paylaşıldı. Şu an bütün televizyonlar neredeyse bunu konuşuyorlar. Çünkü bir dinin peygamberine hakaret söz konusu. Hem de benim anladığım Gazze tasvir ediliyor. Doğru mu?
Evet. Gazze tasvir ediliyor oradan. Bir tarafta Hazreti Musa var. Diğer tarafta Hazreti Peygamber, Hazreti Muhammed var. Ya, ilginç bir şekilde ben şunu çıkardım aslında. Bir tarafta Hazreti Muhammed oradaki Gazze'lileri temsil ediyormuş da Hazreti Musa ise İsrailleri temsil ediyormuş gibi bir algı var aslında ama yani Hazreti Musa'nın orada ya tasvir zaten yanlış ama mantık da yanlış. Yani Hazreti Musa şu an hayatta olsa veya onun inandığı, ona gönderilen din şu anki İsrailleri kesinlikle temsil etmiyor şu an. Ya da İsrailleri demeyelim de devleti yöneten, İsrail devletini yöneten kişileri temsil etmiyor.
Hı hı.
Yani mantık da yanlış.
Şimdi benim anladığım şöyle bir şey var. Benim anladığım şu.
Evet.
Böyle bir yayın İsrail'de bile çıkmaz. Burası da Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Maalesef bu tarz içerikler, bu tarz yayınlar ön plana çıkıyor.
Ya
Bunların alıcısı var mı, okuru var mı bilmiyorum.
ben şunu da merak ediyorum. Şimdi sen değindiğin için özellikle sormak istiyorum. Şimdi Türkiye büyük çoğunluğu Müslümanlardan oluşan bir ülke. Yani Müslümanların oluşturduğu bir ülke. Ya bu derginin bu şekilde karikatürize edilmesi veya böyle bir yayın yapılmasının amacı ne olabilir? Yani sebep ne? Hayırdır, ne oluyor?
Yani bu insanlar bunu amaçsız da yapmış olabilir. Sadece gündem olayım ve ben Türkiye'de bir takım özgürlükler sınırları var. Ben bu sınırı bir aşayım bakayım ne olacak? Bunun heyecanı bile olabilir. Herhangi bir siyasi saikle yapılmamış da olabilir.
Ama şimdi biraz tarihe baktığımız zaman daha önce böyle bir yayın, böyle bir karikatür Fransa'daki, Paris'teki bu Charlie Hebdo dergisinde de çıktı. O kadar yoğun tepki aldık yani uluslararası çapa yayıldı ve her yerde mitingler, gösteriler düzenlendi. Hatta bu biraz daha radikalleştirilip Charlie Hebdo dergisine bazı saldırılar da düzenlendi. Her ne kadar tasvip etmesek de böyle bir şey kesinlikle tasvip etmiyoruz. Bu arada altını kalın harflerle, kalın çizgilerle çizmek gerekiyor. Bu örnek duruyorken neden yeniden bu sefer Türkiye'de böyle bir oyun sahnelenmeye çalışılıyor ki? Amaç ne? Ne oluyor?
Yani Türkiye gibi bir ülkede gündem biliyorsun çok hızlı değişiyor. Dün neyi konuşuyorduk? Bugün bu dergiyi konuşuyoruz. Bu dergi yani çok tartışma yaratacak bir şey bu. Mesela Charlie Hebdo dergisinin mizah içeriği olarak söylenen o sayısında yine Hazreti Muhammed tasvir edilmişti, karikatürize edilmişti. Ve şu an bütün dünya Charlie Hebdo'yu biliyor. Charlie Hebdo başına bela aldı. İnsanlar gitti orada. Sıkıntılı süreçler yaşandı. Bu akşam da mesela Leman dergisi önünde çeşitli eylemler oldu.
Evet.
O gruplar başka gruplarla karşı karşıya geldi. Mesela o Leman dergisinin önüne protesto için gidenlere mesela Filistin'e gidin, Gazze'ye gidin diye tepki de gösterenler oldu. Bu maalesef Türkiye'nin de bir gerçeği. Gündemin de çok hızlı değişmesi,
Evet, şimdi şöyle bir şey var.
yani diyecek bir şey yok.
Şöyle bir durum var. Biz yayının başında değerli, değerli izleyicilerimize, takipçilerimize Türkiye'nin hem siyasi hem de diğer gündemlerinden bahsedeceğimizi söylemiştik. Saatimiz de ilerliyor. Bu yayını biraz kısa tutma gibi bir niyetimiz var. Çok uzatmak istemiyoruz. Hem gecenin geç saatinde.
Leman dergisiyle ilgili birkaç bir şey daha söyleyeyim.
Evet, son cümlelerini alayım ben Leman dergisiyle ilgili.
Manşetini de vereyim.
Farklı bir konuya geçeceğiz.
Bu konuyla ilgili manşette vereyim. Leman'ın suyu sıkılıyor şu an. Bu derginin altını üstüne getirecekler anladığımız kadarıyla. Bu tarz yayınlar Türkiye'de yapılmaması gerekiyor. Dergicilik, yazı, çizi işleri tamamen özgür olması gerekiyor ama özgürlüğün de belli bir sınırı var. Milyarlarca insanın inandığı bir dine karşı siz böyle bir hamlede bulunuyorsunuz ve bunun sonuçlarını da elbette ki göreceksiniz. Türk halkı da bu gece bunun sonuçlarını devlet eliyle bizzat görmüş, tanıklık etmiş oldu.
Evet, çok teşekkür ederiz. Çok yerinde tespit ve yerinde yorumlar oldu. Şimdi ben Türkiye'nin yine yakından takip ettiği, aslında Türkiye'nin değil de yurt dışından da birçok kişinin yakından takip ettiği CHP konusuna dönmek istiyorum. Bilindiği gibi CHP'de bir kurultay dönemi yaşandı. Uzun süredir partinin başında olan, geçtiğimiz yıla kadar partinin başında olan Kemal Kılıçdaroğlu yerel seçimlerden sonra bir şeye gitti. Yerel seçimlerden önce, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden önce, yerel seçimlerden, yani Cumhurbaşkanlığından sonra ve yerel seçimlerden önce bir kurultay süreci yaşandı. Kemal Kılıçdaroğlu partinin başkanlığını kaybetti. Yerine ise Özgür Özel geldi. Bununla ilgili zamanında da birçok tartışma oldu, birçok kavgalar yaşandı. Şimdi şu anda ise gündemde yine bu kurultayın usulsüz olduğu, bu kurultayda oyların satın alındığı, para karşılığında oy verildiğiyle ilgili birçok iddia var, açılan davalar var. Dava süreçleri devam ediyor. Bugün görülecek olan bir duruşma ertelendi.
Bununla ilgili son durum nedir Hüseyin? Bize biraz bilgilendirebilir misin? Neler oluyor CHP'de?
Bugün Ankara 42. Asliye Hukuk Mahkemesi'nde CHP kurultay davası görüldü. Bu dava 8 Ekim'e ertelendi. Bakalım Ekim'de ne olacak? Gözler tabii oraya çevrildi. Bugün bir mutlak butlan kararı, yani yok hükmünde olması kurultayın, bu karar beklenmiyordu. Şimdi çeşitli dosyalar var. Bununla ilgili açılmış çeşitli farklı davalar var.
Bu Hüseyin, ben şuna bir parantez açmak istiyorum. Sürekli şeyde de görüyoruz, televizyonlarda da görüyoruz. Butlan kararı, mutlak butlan kararı. Nedir abi bu? Ya bir anlatabilir misin?
Şimdi bunun
Herkesin anlayabileceği şekilde. Nedir bu butlan?
mutlak butlan demek yok hükmünde sayılması demek. Mesela 4-5 Kasım 2023'te Cumhuriyet Halk Partisi 38. Olağanüstü Kurultayı yapıldı. Bu
Evet.
kurultaydan öncesine dönülmesi demek. Yani bu kurultayın hiçbir şekilde yapılmadığını gösteriyor mutlak butlan kararı. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun aynı parti meclisiyle yeniden CHP'nin başına dönmesi demek bu karar. Mutlak butlan bu. Yani o günden sonraki bütün iş ve işlemlerin yok hükmünde sayılması.
Evet. Peki dosya ne durumda şu anda? İddialar ne? Alınan ifade var mı? Kim şikayetçi oldu? İfadelerde ne yer alıyor? Var mı böyle bilgi elinde?
Tabii ki var. Bu dava içi boş diyorlar mesela CHP'li hukukçular. Bununla ilgili mahkemeden bir görevsizlik kararı bekliyorlar ama bu davanın bir idari boyutu, bir de adli boyutu var. Adli boyutuyla ilgili birçok şey biliyoruz. Ta 4-5 Kasım'da CHP kurultayına insanlar gelmeden, delegeler gelmeden konuşulmaya başlanan bir takım para olayları vardı. Telefon dağıtma olayları vardı. Soğuk cüzdanlar üzerinden delegelere bir takım para aktarıldığına dair iddialar vardı.
Evet.
Bu iddialar mahkemeyle birlikte somutlaştı. Mesela CHP Erzurum delegesi var. Yusuf Gögerkaya. Bu CHP Erzurum İl Başkanı'nın İstanbul ekibiyle birlikte, İmamoğlu'nun yakın çalışma arkadaşlarıyla birlikte Erzurum'da buluştuklarını, bu delegelerin Özgür Özel lehine tavır alması gerektiğine dair bir takım toplantılar yapılıyor mesela Erzurum'da. Yusuf Gögerkaya bunları anlatıyor. CHP Erzurum delegesi. Mesela diyor ki biz diyor pavyona gittik diyor. Pavyondan çıkarken bize 1500'er dolar verildi diyor. Ben de diyor parayı aldım. Oyu Özgür Özel'e verdim. Fotoğrafı çektik. İlgili genel başkan yardımcısına attık. Ve bu şekilde, ama diyor benim içim rahat etmedi. Hani bu sosyal medyada bu şeyler konuşulmaya başlayınca, şaibe iddiaları konuşulmaya başlayınca korkuyor aslında ve gidiyor kendi kendini ihbar ediyor. Ben rüşvet aldım diye oyumu değiştirmek için.
Hmm. Peki ben şunu da merak ediyorum. Belki biraz konuyu Dağıtmış olacağım, bölmüş olacağım seni ama şimdi bu delegenin verdiği oyun fotoğrafını çektiği söyleniyor değil mi? Doğru bu. Fotoğrafını çekmiş ve ilgili kişiye atmış oyunu kime verdiğine dair bir delil olarak. Savcılık bu telefona el koyup da hem mesajlaşmaları hem de geriye dönük çekilen fotoğraflar kime gönderilmiş, nasıl gönderilmiş, ne konuşulmuş? Bununla ilgili bir delil çalışması yapılıyor mu ya da yapılması mümkün mü? Ne diyorsun bu konuyla ilgili?
Şimdi savcılığın bununla ilgili bir takım çalışmalar ya da telefona girmesine gerek yok. Zaten bütün dosyada mesela Yusuf Gögerkaya ve diğer şikayetçiler bu konuda hani rüşvet alıp da ben aldım diyenler, oyunu değiştirmek için para alan insanlar o ekran fotoğrafını da savcılığa veriyorlar zaten. WhatsApp üzerinden ekran fotoğrafı alıyorlar.
Hı hı.
Bakın biz o da dosyaya giriyor yani.
Evet.
Ekstra bir çalışmaya da gerek yok burada. Ama şeyler mesela kanıtlanması zor şeyler. Soğuk cüzdan olsun. Diğer telefon meselesi. Özgür Özel mesela telefon meselesini asla kabul etmiyor. Bunların kanıtlanması daha zor şeyler. Ama daha teknik konular da var. Onları da söyleyeyim mi istersen?
Tabii, tabii, tabii. İzleyicilerimiz de takip ediyor.
Mesela
Bu konu gerçekten merak edilen bir konu. Çünkü ülkenin ana muhalefet partisi şu an büyük bir karışıklık içerisinde. Şu bilgi de vermek gerekiyor. Gerçekten CHP'nin bu durumda olması yani gerçekten çok üzücü. Çünkü Türkiye'nin en büyük ikinci partisi sayılıyor. Ana muhalefeti.
kimine göre birinci partisi.
Yıllardır evet, kimine göre birinci parti. Bir de o mesele var. Ana muhalefet partisi ama iktidara alternatif olacağına, iktidarı yönlendirecek politikalar üreteceğine biz aylardır CHP'nin içerisinde karışıklığı konuşuyoruz sürekli. Yani ne olacak? Kılıçdaroğlu tekrar gelecek mi? Gelmeyecek mi? Kayyum mu atanacak? Özgür Özel devam mı edecek? O yüzden bu tür şeyler izleyici için de önemli. Ben senin de yorumunu merak ediyorum.
Şimdi şöyle bir durum var. Hani şuradan başlayayım. O teknik meseleleri söyleyeyim, sonra buraya geleyim, olur mu?
Evet tabii.
Şimdi mesela kurultayla ilgili teknik yapıldığı söylenen bazı hatalar var. Mesela birinci turda Özgür Özel 8 oy farkla öndeydi. Kılıçdaroğlu 8 oy farkla gerideydi. Bu durumda kurultay ikinci tura gitti. İkinci tur öncesi Kılıçdaroğlu çekilmeyi düşünüyor.
Evet.
Çekilmeyi düşündüğünde Ekrem İmamoğlu da bir telefonla arıyor. Sayın Genel Başkanım diyor. Hani çekilir misiniz? Nasıl çekilirsiniz? İsterseniz beraber ilan edelim. Geçen bunun ses kaydında Almanya'da yaşayan bir BND ajanı Türk bu ses kaydını yayınladı ve bu İmamoğlu'na da ciddi zarar verdi bu arada.
Hı hı. Evet.
Sonra şeyi söyleyecektim.
Teknik bazı konulara değiniyor.
Teknik konuları. Mesela birinci turla ikinci tur arasında şöyle bir sorun var. 4 saat geçmesi gerekiyor. İki turlu oylama arasında 4 saat geçmesi gerekiyor. Bu sürenin tamamlanmadığını söylüyorlar. Yani kurultayın,
Yani gereken süre verilmediğine dair mi bir iddia?
evet, kurultayın tamamlandı. İlk tur oylama yapıldı. İkinci tura gidilecek ya. Arada 4 saat olması gerekiyor en az. Bu birinci teknik mesele.
Evet.
Bunlar yarım saat sonra CHP delegeleri ikinci tur için oy kullanmaya başladı. Kılıçdaroğlu'nun çekildiğine çekildi, çekilmedi iddiaları da bazı gazeteciler üzerinden, bazı sosyal medya hesapları üzerinden Kılıçdaroğlu diyor ki Ekrem Edit diye bir sosyal medya hesabı var. Bunun üzerinden Kılıçdaroğlu çekildi bir iddiası yayıldı. Onun üzerine ben hani bu manipülasyona gelemeyeceğim ve çekilmediğimi ilan ettim diyor tekrardan. İçeride de zaten çok büyük baskı yiyor çekilmemesi konusunda.
Hmm.
İkinci konu da şu, Kurultay Başkanı kim? Divan Başkanı Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Şimdi bu kurultay hem 4 hem de 5 Kasım'da yapılıyor.
Evet.
İlk gün genel başkan seçiliyor, ikinci gün parti kurulları vesaire seçiliyor. Şimdi birinci günde 4 Kasım'da oylama yapıldıktan sonra ertesi sabah Ekrem İmamoğlu divan başkanı Ankara'yı terk ediyor ve İstanbul'da maratona katılıyor.
Hmm.
Normalde divan başkanının görev yerini terk etmemesi gerekiyor kurultay süresince. Bununla ilgili de idari şekilde iptal davasına konu olan şeyler bunlar. Yani para alışverişinden ziyade bunlardan bile iptal edilebilir CHP kurultayı.
Peki ben şunu merak ediyorum. Aslında çok teknik konulara girdik. İzleyici bundan çoğu zaman bıkabiliyor televizyonlarda. Çokça konuşuluyor.
Hı hı.
Yorumcular, bu işin uzmanlar konuşuyor. Ben senden aslında şunu merak ediyorum. Abi sence Kılıçdaroğlu tekrar başa gelir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi?
Kılıçdaroğlu bence çoktan geldi bile. Kılıçdaroğlu şu an CHP'nin başında ve CHP'yi yönetiyor.
Ne dönüyor orada? Bir ekibi çalışıyor mu? Yayından önce konuşmuştuk seninle. Sen bayağı bir detay bilgi verdin. Kulis bilgisi de verdin aslında.
Şimdi kulis
Ben de onu almak istiyorum ben tekrar.
bilgilerini paylaşayım o zaman.
Evet.
Kılıçdaroğlu'nun ekibi çok ciddi bir hazırlık içinde. Bunu Türkiye'nin bilmesi gerekiyor. Kılıçdaroğlu ekibi partiyi devralmak için hazır.
Çalışıyorlar yani.
Tabii ki çalışıyorlar. Mesela bu kurultay davasında Kılıçdaroğlu mağdur sıfatıyla yer alıyor davada.
Hı hı.
Davayla ilgili mahkeme çağırdı. İki kez Kılıçdaroğlu'nu çağırdı. Kılıçdaroğlu ikisinde de gitmedi. Ben partimi tartıştırmak istemiyorum dedi. Şimdi Kılıçdaroğlu her ne kadar gitmese de Kılıçdaroğlu avukatı vasıtasıyla çeşitli hukukçulardan, Türkiye'nin en çok izlenen bir iki televizyonuna çıkan o tanınan, çok tanınan hukukçulardan,
Kim bunlar?
şimdi bunların isimlerini vermeyelim.
Var mı? He.
Yalanlarlar şimdi.
<chuckles>
Kılıçdaroğlu bunlardan görüş istiyor. Mütalaa istiyorlar.
Hmm.
Savunma yazmalarını istiyorlar.
Yani mütaladan kasıt şu mu? Mahkeme sonucu ne olur? Ona göre bir yol haritası mı çizelim? Başa gelecek miyiz, gelmeyecek miyiz? Şu öyle bir mütaladan bahsediyoruz.
Şimdi burada ne, bu dosyanın içeriği nedir? Hani sonucu ne olur?
Hmm.
Böyle bilgiler talep ediyorlar yetkin hukukçulardan, hep herkesin tanıdığı hukukçulardan.
Anladım. Peki şöyle bir son olarak şimdi süremizi de bayağı açtık. Biz 15 dakika diye söz vermiştik ama 20 dakikayı buluyor neredeyse. Kısaca ben senden şuna da değinmeni istiyorum. Son dönemde sosyal medyada özellikle Kılıçdaroğlu'nun tehdit edildiğine dair çok bilgi var. Eski CHP milletvekili ve meslektaşımız gazeteci Barış Yarkadaş bir sosyal medyada, yani bir hesaptan Kılıçdaroğlu'nun nasıl öldürüleceğine dair bilgi paylaşıldı diye bir televizyon programında konuştu. Bununla ilgili sende başka bir bilgi var mı?
Şimdi Barış arkadaşın bu konuda söyledikleri açık ve doğru.
Var.
Yani bunlar da bununla gizli gizli tehdit etmiyorlar Kılıçdaroğlu'nu. Aleni şekilde sosyal medya üzerinden tehdit ediyorlar. 2 yıl önce, 1,5 yıl önce Cumhurbaşkanı adayım dedikleri, Cumhurbaşkanım diye seslendikleri insanı troller üzerinden tehdit ediyorlar. Hatta o trollerden biri, tehdit edenlerden biri bir avukat, bir hukukçu.
Avukat.
Kılıçdaroğlu'nu ölümle tehdit ediyor. Bir diğeri elektrik direğine asın bu adamı diyor.
Bu çok tüyler ürpertici bir durum şimdi.
Kılıçdaroğlu'nun Kılıçdaroğlu'nun güvenliği kesinlikle alınmalı. Türkiye Cumhuriyeti'nde siyaset yapan bir siyasetçinin bu tarz tehditlere muhatap olması yeni bir şey değil ama Türkiye Cumhuriyeti elbette bunları görüyordur. Biz görüyorsak Türkiye Cumhuriyeti görüyordur.
Peki senin emniyette aldığın bir bilgi var mı?
Gerekli önlemler alınıyordur.
Bununla ilgili herhangi bir tedbir alınmış mı İçişleri Bakanlığı'ndan?
Şimdi emniyetteki kaynaklara sordum. Oradan net bir yanıt alamadım ama CHP'deki kaynaklar, bu paylaşımları yapan, Kılıçdaroğlu'nun ekibindeki kaynaklar, bu paylaşımları yapanların daha çok belediyelerden finanse edildiğini söylüyorlar.
Evet. Belediyelerden.
Kılıçdaroğlu'na tehdit, hakaret edenlerin. Mesela bugün Datça Belediyesi'nin hesabından Kılıçdaroğlu aleyhine bir paylaşım geldi. Kılıçdaroğlu dedi ki, o arkadaşın da görevine son verildi bu arada belediyeden.
Hmm.
Kılıçdaroğlu dedi ki bana hakaret ettiği için, yani benimle dalga geçtiği için bu arkadaşımızın görevine son vermenize gerek yok. Lütfen görevini iade edin dedi. Bu tarz durumlarda oluyor nazikçe ama Kılıçdaroğlu'nu da hepimiz biliyoruz yani.
Evet, nazikçe bir yaklaşım aslında. Şimdi arkadaşlar,
Kılıçdaroğlu da nasıl genel başkan oldu, nasıl genel başkan olarak kaldı? Bunlar da tartışılan konular yani. Şu an Kılıçdaroğlu
şimdi seni bölüyorum Hüseyin. Altta da yorumlar gelmeye devam ediyor.
Bazı arkadaşlarımız öfkelenmiş de yorumlara vakit ayırır mısınız diye. Tabii ayırıyorum ben aslında, ara ara bakıyorum oraya. Şimdi bir arkadaşımız şöyle Leman konusuna değinir misiniz diye bir yorum yazmış. Biz aslında yayınımızın başında evet kaçırdığı için muhtemelen biz yayının başında bundan bahsettik.
Yakalayamamış bizi.
Aslında yayını direkt Leman konusuyla açtık. Şimdi yayın bittikten sonra canlı yayını paylaşacağız. Tekrardan oradan konuyu dinleyebilirsiniz. Önemli bazı bilgiler konuştuk gerçekten orada da. Yorumlarınızı yine bekliyoruz arkadaşlar. Hem videonun altına hem canlı yayında konuşmamızı istediğiniz konular varsa tekrar değiniriz. Senden son cümlelerini alayım Hüseyin. Artık süremizi bayağı aşıyoruz. Bitirelim yayını.
Tamam. CHP ile ilgili söyleyeyim.
Evet.
Kılıçdaroğlu şu an itibariyle CHP'nin genel başkanıdır. Fiili genel başkanıdır. CHP'deki insanlar da buna göre pozisyon alacaktır. Özgür Özel her ne kadar Muharrem İnce'yi vesaire yanına alarak bu cepheyi tahkim etmeye çalışsa da CHP'nin genel başkanı Kılıçdaroğlu'dur ve mahalle kongrelerinden bir daha delegeleri yenileyeceğim derse 1,5 sene, hatta önümüzdeki seçime kadar Kılıçdaroğlu genel başkan olarak kalacaktır. CHP'de bir bölünme olur mu? Olabilir. Ekim Partisi kurulacağı söyleniyor. Ekrem İmamoğlu'nun baş harflerinden Ekim. Ekim Partisi. Bu olur mu, olmaz mı, tutar mı, tutmaz mı?
<laughs>
Siyaset çok karma karışık. CHP'lilerle ilgili senin dile getirdiğin bir öneri var mesela.
Evet, konuşuyoruz.
O da bugünlerde çok tartışılıyor.
Aslında bir daha o öneriyi bir sonraki yayınımızda konuşalım. Bayağı aştık çünkü gerçekten uzun vakit alacak bir konu.
Tamam. Tamam.
Onu önümüzdeki yayında konuşalım. Hüseyin, ben sana çok teşekkür ederim. Çok güzel bir yayın oldu. Ara ara yapalım bunu. Bu tür yayınları.
Ben teşekkür ederim. Seni ilgiyle takip ediyorum. Yorumlarını dikkatlice dinliyorum. Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Ben seni ara ara arayacağım. Bu konularla ilgili gündem değerlendirmesi yapalım. Bizim bu gecelik aktaracaklarımız bu kadar arkadaşlar. Tabii önümüzdeki süreçte bu tür canlı yayınlar açmaya devam edeceğiz. Ve bir de daha uygun bir saatlerde açmaya gayret göstereceğiz. Çok geç bir saat oldu. Anlatacaklarımız bu kadar diyelim ve konuyu burada bitirelim.
İyi geceler.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi geceler.